Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Arkadaşlar sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlerle tekrar karşılaştığım için çok mutluyum. Bugün e, benim işte kızım misafirdi. Gitti, güle güle gitsin. Şimdi ben e, ormanlara gidiyorum. Baktım bir haftadır doğru dürüst yürüyüşe falan çıkamamıştım. Gerçi dün de çıktım da videosunu da çektim zaten. E, şimdi ben ayı sarımsağı toplamaya gidiyorum. Gördüm çıkmışlar. Sizin için beş altı çeşit ot tanıtmak istiyorum bulursam. Eğer sayfamda kalırsanız yeni ot sevenler, orman yürüyüşü sevenler bu videoyu sonuna kadar izlerseniz, bize katılırsanız teşekkür ediyorum. Arkadaşım Pauline'le beraber gidiyoruz. Pauline gidiyor. Ormanların içinde bayağı bir yürüyüş yaptıktan sonra her yerde yok bu ayı sarımsağı. Belli bölgelerde oluyor. Şimdi biz o her zamanki topladığımız bölgeye doğru yürüyeceğiz. Bayağı çok çıkmış ama tabii ki çok küçük ama çok lezzetli oluyor küçükler. Onlardan biraz toplayacağım ben. Size de tanıtmak istiyorum. Ayı sarımsağını. Bärlauch. Du essen Schneeball.
Ja.
Ich esse auch.
Lecker, lecker.
Lecker, lecker. Ben de yiyeyim.
Vitamine.
Hmm, Vitamine.
Alle Bio.
Gilaboru. Şimdi yol boyu hem ot toplayacağız hem yiyeceğiz. Arkadaşlar. Bu gilaboru. Bu da arkadaşlar bu tavada kavruluyor da ben size göstermek istiyorum. Bu şu anda tam çiçek açmış hali, yumuşadı. Çok güzel böyle tavada kavrulup giderken alabilirim. Belki çekebilirim, bilmiyorum, söz vermeyin. İşte burada şu, şu daha güzel, şu açık olan şu çok güzel kavrulabilir. Soğanla falan kavurup bunun içine atınca harika oluyor. Ben çok yaptım. Çayı da çok güzel oluyor. Çok vitaminli. Protein deposu. Arkadaşlar şimdi biz Mart ayına daha işte haftaya gireceğiz. Ve dün arkadaşım kuzu göbeği mantarı bulmuş bir tane. Şimdi bu kenarlara bakayım, aslında çok erken. Havalar biraz sıcak gittiği için çıkmış işte. Aslında kuzu göbeği mantarı Mart ortalarında çıkıyor. Yine de şimdi gözüm yerlerde. Belki kuzu göbeği mantarı bulursam videomun içinde renklendirir.
Evet, birkaç tane bundan alayım arkadaşlar. Bu turp otu ama Türkiye'de arkadaşlarımın topladığı turp otu değil. Bunun adı başka Almanca'da. Tadı ama turpa benziyor. Bak buralarda ne kadar çok çıkmış. Harika bir tadı var. Ha, bu da benim topladığım o karanfil kökü gördüğünüz gibi. Bundan da alayım şeyime. Salata yapacağım bugün. Makarnanın yanına. Bundan da katarım. Bu çok acı ama salatanın içinde acılığı yok oluyor. Arkadaşlar bak burada da var. Turp otuna benzeyen ama öbür turp otu kesinlikle değil. O burada da var. Arkadaşlarımın topladığı turp otu burada da çok var ama bu farklı. İsmi de farklı. Türkçe adını bilmiyorum. Almanca'da farklı ismi var. Evet. Su. Hmm. Su. Bizim buranın şimdi öbür turp otu var. Bu farklı bir turp otu. Nasıl görünüyor? İşte bu şekil görünüyor. Yerde yapışık olur. Böyle şeyler arka taraf bu şekil. Kökü olmaz. Turpa benzemez. Ama biraz turp tadı vardır. Tam bu zaman toplanır. Sonra bunlar başka türlü çiçekler açarlar. Evet arkadaşlarım. Bu da orman teresi gördüğünüz gibi. İşte bu orman teresi. Bunu da alayım. Orman teresi bu şekil. Yanındaki beraber kestiğim ot da kırlangıç gagası. Bu da gelsin. Kırlangıç gagası. İşte bu şekil, bu küçücük kırlangıç gagası. üç dört çeşit var. Kırlangıç gagası arkadaşlar. Bu da orman teresi ama o şey olmuş, sararmış, onu almayayım. Evet, burada işte turp otu var. Ben turp otunun kökünü size göstereyim. Daha değişik bir aroması var onun. Böyle gördüğünüz gibi bu turp otu. Ben öyle diyorum yani, Türkçe ismini bilmiyorum. Almanca'da değişik ismi var. İşte bu da orman teresi yine güzel olur salatanın içine, harika. Bayağı da güzel, taze taze büyümüşler. Şurayı keseyim. Evet, burada orman teresini temizliyorum. Şu sarı geçen seneki yapraklar. Şu ön tarafı bugün bu sene çıkmış. Gördüğünüz gibi taze taze. Şu eski yapraklarını alayım. Tazeleri kalsın. İşte böyle. Harika. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada kırlangıç gagasını göstereyim size. İşte bu kırlangıç gagası. İşte böyle. Bunun rengi sarı. İşte bu şekil görünüyor. Bu da yeniyor. Çay olarak içilir. Çok faydalı, şifalı bir bitki. Böyle biraz temizleyelim. Ve gelsin sepetime. Şimdi biraz sonra zaten ben çokça ayın sarımsağı toplayacağım.
İşte bu da büyükçe bir turp otu daha buldum. Kökünden tam alayım. Kökü çok lezzetli. Şöyle böyle bir kökü geliyor. Harika lezzeti var. Lezzetin testini yapalım. Hmm, çok güzel. Acı. Turptan daha güzel tadı var. Arkadaşlar.
Oh, so fein.
Ja. Gut.
Vitamine.
Vitamine.
Medicine.
Medizin. Vitamine. This is uh, um, uh, Wiesenschaumkraut.
Alle.
Nein, Wald. Waldschaumkraut. Evet arkadaşlar, uzun bir yürüyüş sonrası sarımsak tarlamıza geldik. Tabii ki daha büyük değil, küçük küçükler. İlk defa toplayacağım. Bir ineyim bakayım. Evet arkadaşlarım, küçük küçük yeni çıkan ayı sarımsaklarını buldum. İşte böyle görünüyor. İşte böyle. Burada o kadar çok, o kadar çok ki böyle sonsuz var. Tabii bu arada şey, bıçağımı da yine kaybettim. Giderken bulurum. Böyle bir elimde kamera, bir elimde bıçak, bir elimde ot olunca kafa karışıklığı oluyor. Gördüğünüz gibi işte bu ayı sarımsağı, bundan biraz toplayacağım ben. Ayrı toplayacağım. Şurada başka otlarım var. Şöyle çok olan yere gideyim. Bu böyle aşırı derecede çok burada. Aşırı. Ve şunları da tanıtayım. Bir gün bunu toplamaya da gideceğim. Bu da Fichtensablin e, Rublin. Yani Türkçesi ne oluyor bunun? E, ladin ağacı kozalak mantarı. Böyle küçücük, çok lezzetli. Bunu da bir gün gider toplarız. Arkadaşlar bu yenmeyen cinsi. Gördüğünüz gibi sapı siyah. Bunun sapı böyle kahverengi, bu yeniyor. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, dolu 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 çıkmış, dolu. Her taraf dolu görüyorsunuz. Bunlar hep ayı sarımsağı. Bärlauch. Bunun faydaları aşırı derecede faydalı. Kanı temizliyor. Kanı işte bir mantar göstermiştim. O temizliyor. İkinciye de bu. Bu böyle yazın çıkar, baharda çıkar. Ondan sonra daha asla bulunmaz. Biz böyle buzdolabına falan koyuyoruz. Çorbalara atmak için. Bunun yağı yapılır, konservesi yapılır. Gördüğünüz gibi biraz toplayayım. Daha o büyür ki, o kadar çok ki.
Böyle buraların dolusu var. Şu otlarım değil de şunu işe toplayayım böyle ayrıca. Ayı sarımsağı. İşte burada büyümüş ha, geç kaldım ben. Ben daha bebeklerini toplamıştım geçen sene. Bıçağım da yok ya, zorlanacağım biraz.
Heute Abend wird Fenster
Baharın başladığı belli oldu.
Du musst doch hier Nudeln mit Rinderhackfleisch.
Ja, mach ich.
Wir können Stecken kaufen, ne?
Oh, so viel.
Mache ich heute Abend. Bei den Kleinen sieht man nicht, dann vergisst man immer.
Ja. Das ist, äh, liebe Freunde, das heißt Bärlauch, so gesund.
Ja.
Blut reinigen, Frühling.
Das, macht er.
Arkadaşlar arada bir Almanca da konuşmam lazım. Arkadaşlarım bakıyor ve bana dediler sen hep Türkçe konuşuyorsun, biz anlamıyoruz dediler. Biz de öğrenmek istiyoruz dediler. O yüzden onun Almancasını da söyleyeyim. Das ist Blutreinigen. Das ist eine Bärlauch. Das kommt diese Zeit und bis zum ähm, äh, Mai Ende. Bis zum Mai kann man sammeln. Evet arkadaşlar, bunu Mayıs'a kadar toplanabilir. Mayıs'tan sonra çiçekler açar ve o zaman yenmez zaten. Gerçi o çiçeklerin tomurcuklarından turşu yapılıyor. İnşallah zamanım olursa yaparım. Hiçbir zaman bulamıyorum. Ondan böyle turşu gibi yapılıyor. Harika oluyor tomurcukları. Sadece tuz at, su doldur. Harika oluyor. Bunu mesela doğrayıp e, yine aynı yağ yapılıyor. Yağın içine katılıyor. İnce ince böyle makinede kıyılıp arkadaşlar. E, başka ne oluyor? Prosta yapılıyor makarnanın üzerine. Makarnaya çok güzel yakışıyor. Ben belki bugün yaparım. Salatanın içine atılıyor. Böyle ekmeğine yenir ama zehir gibi acı. Ama makarnayla harika oluyor arkadaşlar. Çorbalara atılıyor. Bunun ayrıca Bärlauch çorbası da oluyor, onu da söyleyeyim. Evet. Çok güzel. Bärlauchlar o kadar çok çıkmış, o kadar çok çıkmış ki. Şurada küçük küçükler de var. Bak bu büyümüş böyle, görüyorsunuz. İşte yaprağı böyle yaprak oluyor. Daha bunlar o kadar çok büyür ki burada. Yani sonsuz. Ama çok dikkat etmek lazım bilmeyenler için. Buna benzeyen değişik zehirli yapraklar ama şimdi çıkmaz da yani. Uyarı için Mayıs'ta çıkıyorlar. Şu anda hiçbir tehlikesi yok. Buna benzeyen zehirli hiçbir şey yok şu anda. Ama Nisan Mayıs'ta buna benzeyen çıkıyor ama neden yiyorlar onu anlamıyorum. Çünkü onlar sarımsak gibi kokmuyor. Bazıları yiyip zehirleniyor. Bärlauch zannediyorlar. Evet.
Harika bir bitki arkadaşlar. Bitkilerin en güzeli diyebilirim. Tam sarımsak, sarımsak gibi aynı kokusu, tadı ama farklı görünümü var. Kökü de sarımsak gibi. Bu ayda çıkar. Ormanların içinde bir bölgede çıkar. Her yerde olmaz. Arayıp bulmak lazım. Almanya'da yaşayan arkadaşlarım arar bulursanız böyle zaten oradan geçerken aşırı derecede sarımsak kokusu duyarsınız. Bu çevrelerde çok var ama gördüğünüz gibi biz çok yürüdük. sekiz kilometre yürüdük. Normalde hep arabayla geliyorduk. Bugün yürüyüş yapalım dedik Pauline'le beraber. Yürüyüş yaptık. Biraz da kamerayı şöyle elime alıp topladığımı göstereyim. İşte. Evet arkadaşlarım, görüyorsunuz. Bärlauch. İşte bu şekil çıkar. Bıçağım olsa daha güzel olurdu. Hepsini bir toplar altından keserdim. Onlar yine çıkar. Toplamakla hiçbir zarar gelmez. Bunlar aşırı derecede şu anda arsız, yani çok büyürler ve kısa sürede yok olurlar. Asla uzun süre yaşamazlar. Bir iki aylık ömrü var. Yani yaşıyor da, yani oluyorlar ama çiçek açmış solmuş halde uzun süre duruyorlar. Yenecek hali şimdi. Yani gelecek haftaya biraz daha büyür. Evet. Şöyle taze taze. Şunlar sadece soğan gibi o kadar lezzetli ki. Bu kadar topladım. Biraz daha toplayayım. Sonra yine geliriz. Aşırı toplamama gerek yok. Büyüyünce presto yapabilirim. Noodle için. Evet. Ekmeğe sürülebiliyor arkadaşlar. Yağın içine katılıyor. İyice presto yapılıyor. Tereyağını eritiyorsun. Onu da katıyorsun beraber. Ve Bärlauchlu puta yani yağ oluyor. Ekmek yapılabiliyor. Ekmeğin içine katıyorsunuz. Börek yapılabiliyor. Çok güzel böreği oluyor. Evet. Schmerzen.
Doch, ich schon immer. So nicht Schmerzen, aber komische, so wie Ameisen.
<laughs> So. Bärlauch sammeln. Jetzt Zeit. Jetzt Zeit, Bärlauch sammeln. Evet, işte gördüğünüz gibi Bärlauch su akıyor burada. Suyun yanında da ne kadar çıkmış. Şu aşağılara bir bakayım ben. Orada da çok görünüyor. Şeyimde, sepetimde diğer otlarım da var. Ben ot hastasıyım. Onlar otları öğrenmeyi, içinde bazı otları <clears throat> arkadaşlar yabani otları Bärlauch çok yenebilir, fark etmez. Ama bazı otları aşırı tüketmemek lazım.
Bärlauch harika. Bulduğum için öyle mutluyum ki şu anda. Altın bulmuş gibi oldum. Altın. Buraların dolusu var. Şuralarda ne kadar çok görünüyor.
Bärlauch Suppe auch gut.
Ya bunun çok güzel çorbası olur arkadaşlar. Bärlauch'u böyle iyice ezip biraz içine kaymak katılacak, krema. Harika, biraz un kavuracağım, çok az. Ben belki yapar gösteririm. Harika bir çorbası oluyor. Hepsi harika oluyor. Ben böyle de yiyorum. Ekmeğe sarıp sarıp. En çok ben makarnayla seviyorum. Doğruyorum. Makarnanın üstüne döküyorum. Harika oluyor. Çok lezzetli. Yani acı sarımsak ama daha başka. Sarımsaktan daha güzel. Ben bunu böyle kağıta toplayayım. Orada otlarım var. Arkadaşlar. Ayı sarımsağı arkadaşlar bu. İşte yaprağı büyüdükçe böyle olur. Sonra ortasından çiçekler açar. Çiçekleri de yenir. Ama Almanlar diyor çiçek açtıktan sonra gücünü kaybediyor. O yani vitamin değerini. Ama tadı biraz e, daha hafifliyor tadı. Ama biz yiyoruz uzun bir süre. Çünkü çok lezzetli. Evet. Evet arkadaşlar, Bärlauch'umuzu topladık. Şimdi eve gidiyoruz. Bunu güzelce makarnayla beraber heute yiyeceğiz. Arkadaşlarım bu Bärlauch, ayı sarımsağı tam zamanı, das ist Bärlauch, Freunde. Können Sie auf Wald gehen und sammeln. Das macht Blut reinigen. Kanı temizliyor. Çok aşırı derecede iyi bir bitki, faydalı bir bitki, aşırı faydalı arkadaşlar. Düşürdüm mü diye baktım. Evet arkadaşlar, bu kadar çok uzun geldik. sekiz kilometre geldik Pauline'le beraber. Şimdi tekrar eve gidiyoruz. Çok uzun yolumuz var. Burada videomu sonlandırmak istiyorum. Ee, başka zaman evde bu Bärlauch'tan yaptığım prostoları ya da yağ yaparsam onu sizinle paylaşabilirim. Henüz onu yapmak için çok küçük. Ben yiyebileceğim kadar aldım. Haftaya daha büyür.
Ve toplar neler yaptığımı gösterebilirim inşallah. Hoşça kalın, dostça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun. Bütün ömürleriniz güzel olsun güzel arkadaşlarım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak umuduyla hoşça kalın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Evet arkadaşlar, bu da sarımsak hardalı. Gördüğünüz gibi harika bir bitki. Yeni çıkmış bu. Geçen seneden kalan yapraklar. Kışın da solmuyor. Bu da taze çıkanlar. Bundan da alayım biraz. Bu sarımsak hardalı. Knoblauchrauch Almancası. Knoblauchsrauke. Yani sarımsak kokulu. Burada da çıkmış gördüğünüz gibi. Knoblauchsrauke. Das ist sehr lecker. Sehr lecker. Kökü de çıktı. Bu kökü de yenir. Bunun ikisini alayım. Bitkilerimin içine katayım. Evet. Bıçağımı buldum eve giderken. Evet, bıçağımızı da bulduk. Evimize de az kaldı.